Ah ulan ah! Aldık şu otoparkı, o kadar masraf ettik. Haftada bir sefer doluyor kardeşim. O da düğünden düğüne. Ne yapsak, internete koyup satalım o zaman.
Selamünaleyküm. Satılık otopark için geldim.
Kardeşim daha yeni ilana koydun. Ne bu hız?
Ya ucuza koymuşsun. Geldim abi. Burası güzel iş yapıyor mu?
Yapmaz mı kardeşim? Görmüyor musun arabaların çokluğunu?
Ya görüyorum abi. Maşallah. İşin gücün güzel. Niye satıyorsun abi burayı bir milyona?
Niye mi satıyorum? Kardeşim insanlarla uğraşılmıyor. Baksana şuranın çokluğuna. Her zaman ben bu çileyi çekiyorum. Satıp memleketime gideceğim. Artvin'ime gideceğim ben.
Artvin mi? Karadenizli misin abi sen?
Evet kardeşim, Karadenizliyim. Hayırdır, bir sıkıntın var?
Ya abi bir sıkıntı yok ama burayı neden ucuza veriyorsun? Ben bunu anlamadım. Ben de Karadenizliyim. Sıkıntı yok. Ama neden bu kadar uyguna veriyorsun? Bunu çözemedim yani.
Anlattım ya kardeşim, kırık mısın sen?
Galiba kırığım abi. <laughs> Ben de tam anlamadım ama biraz kırıklık var herhalde. Tamam ben burayı alıyorum. Ama kafamda tek bir sorun var. Burası her gün böyle mi abi?
Kardeşim sen bana yalancı mı demek istiyorsun? Burası her gün böyle doluyor.
Ya abi ben sana yalancı demek istemedim. Ama bir milyon para istiyorsun buraya. Yani burası için çok az bir meblağ. Buralar arabayla dolu. Yani o yüzden biraz korktum yani. O yüzden seni bu kadar rahatsız ediyorum. Alıyorum ben burayı. No problem. Sıkıntı yok.
Al kardeşim, hayırlı uğurlu olsun. Ben de köyüme gider kafamı dinlerim.
Sen bana I B A N'ı at, ben sana parayı göndereyim. Dokuz çocuk, ev kira, gecekondu hayatı. Çocuklar aç, yorganı kemiriyor biliyor musun? Burayı çalıştırayım da biraz para kazanayım la.
Ulan adamın iki tane çocuğu varmış. Evli barklı adam, işsiz güçsüz. Ben buna satmasam mı ya? Zaten iş yapmıyor. Satmıyorum lan ben.
Ya abi nasıl satmıyorsun ya? Benim o kadar hayallerim vardı ki yolda otobüste gelirken hayal kurdum. Otoparka müşteriler gelir, bir yere kafe açarım. Ama niye böyle yaptın abi?
Kardeşim ben Karadenizliyim. Kırığım ben. Satmıyorum diyorsam satmıyorum. Sen buraya gelirken kaç para otobüs parası verdin?
Lan abi kaç para harcadığımı ne yapacaksın sen? Sen kırıksan. Ben de kırığım lan. Ben de kırığım. Burayı bana vereceksin.
Vermiyorum lan. Ne yapacaksın?
Şey abi bir şey yapmayacağım da sen bana bir milyar ver ben gideyim.
Ne bir milyar oğlum? Otobüsle geldin sen buraya.
Abi ben buraya otobüsle geldim. Ama duygularımla geldim. Otobüs parası artı duygular eklendi. Bir milyar verirsen ben gideyim abi.
Lanet olsun kardeşim. Ne biçim adamsın. Al şu bin lirayı da git be.
Allah razı olsun abi. Otopark da senin olsun, her yer senin olsun. Hadi Allah'a emanet.
Lan adam zarar etmesin diye para verdik. Kendimiz zarar ettik. Ne biçim iş lan?